<clears throat> Evet, selamun aleyküm. Arkadaşlar, Trabzonspor taraftarları. Evet. Evet, gene bu akşamı bir tiyatro izledik. Sevgili Trabzonspor taraftarları. Yani öyle bir çizgi çekilmiş ki yani offside'da olmayan oyuncu offside'da oluyor. Ya yeterin artık canım ya. Yeterin, Galatasaray şampiyonluğunu garantiledi. Öyle geldi Trabzon'a yani. Ama bu Fatih Tekke'yi ben hiç hoşuma gitmedi. Oyuncu değişiklikleri falan hiç hoşuma gitmedi. Yani sen 80 yaşındaki Nwakaeme'den ne bekliyorsun? Soruyorum sana. Ne bekliyorsun bu topçudan? Yani Nwakaeme sana maç mı kazandıracak? Ozan Tufan'ın yanında oturuyorsun. 80 yaşında emiciyi oyuna sokuyorsun ya. Ya bırakın Allah'ını seversen ya Fatih ya. Ya sen kupayı nasıl alacaksın bu Galatasaray'dan? Daha iyi mi oynayacaksın? Ha, oynadığı oyuncu bu. Sen Mendy'ye ağzına bakamıyorsun ya. Muhammed Cham kendi başına buyruk top oynuyor. Okay Yokuşlu'yu niye oyundan aldım ben onu merak ediyorum yani. Onu bir anlamadım. Evet, kalede Uğurcan Çakır, Okay, Malhariye, Batagov, Arif. Normal yani Savic Baba oyunda olmadığı müddetçe burayı Arif ile kapatacak veyahut da Okay ile kapatacak. Batista Mendy, iş yok. Lundstram, hayat yok. Visca, ölü. Muhammed Cham, kendi başına top oynuyor. Mustafa biraz kendi oynuyordu. Şu Enis Destan. Ya arkadaş, ya sen kendini niye sakatlıyorsun arkadaş ya? Çocuk kendiyi bile bile sakatladı Enis Destan ya. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Yani sana bir adam güvenmiş, seni oyuna almış. Arkadaşlar, ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Bu Draguş bir top oynadı, sakatlandı.
Ha bu Jobel'i niye oynatmadı? Oynatmadı. Arka deliymiş, sakat. Ben bunların sakat olduğuna inanmıyorum. Fatih Hoca'nın egosu var burada. Sakatlığına kesin inanmıyorum. Bunu bir Trabzonspor taraftarları olarak söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> pozisyon ceza sahasının dışındaydı. Yani dışında içeri girerken Muslera dizini şeye kaptırdı. Edin Višća'ya sarı kart gösterdi hakem. Tabi VAR'dan çağırdılar. Biz hani pozisyon dışarıda mı içeride mi? Yani Trabzonsporlu taraftarlar biz de dahil içinde mi dışında mı diye bakacak sandık. Meğersem ofsayda bakmışlar. Ya arkadaşlar, komik bir ofsaytla sırf Muslera'nın kırmızı kartını önlemek için adam bize offside verdi ya ya. Bu kadar insan Allah'tan korkar ya. Ya bu hakları yemeyin arkadaş bak. Yemen. Bak Fenerbahçe hak ye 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 şimdi şampiyon olamıyor. Daha da olamayacak. Burayı da size artı konuşayım. Ben burada yani maç yorum yapmak istemiyorum. Benim yorumum bu hakemlerden, bu adaletsiz yönetimlerinden hakemlerin bıktık, usandık arkadaşlar. Gerçekten bıktık, usandık. Tamam, Galatasaray bizden kalite olarak üstün. Bir şey demiyor. Ama sen bu adamların üstünlüğüne bir üstünlük daha kuruyorsun ki Trabzonspor'un alacak olduğu maçı karşı tarafa veriyorsun. Mesela Muslera kırmızı kart görseydi oyun çok değişik olacaktı. Galatasaray bizim Trabzon'un kalesine mi gelecekti? Mümkün değil. Evet. İlk yarı 0-0 bitti. 66'da Abdülkadir Bardakçı'nın kafa golüyle golü yedik. 1-0. İkinci gol de kaçta geldi? 90 artı 1'de mi geldi?
İkinci gol de 96'da geldi. Golü kim attı? Morata attı. Morata. 84'te atmış. Golün dakikasını da vermemiş abi doğru düzgün. Bir de bu sarı kart da görmüş. Ben ne diyeyim arkadaş? Ben ne diyeyim? Ben bu maçla ilgili diyecek bir şey yok. Çünkü Trabzonspor'un hakkı yendi arkadaşlar. Bunu böylece bilelim. Galatasaray'ın sırf şampiyon etmek için uğraştılar. Ellerinden geleni yaptılar. Yani. Evet, Trabzon'da kazanan Galatasaray olmuş. Süper Lig'de Galatasaray deplasmanı Trabzonspor'u Abdülkerim ve Morata'nın gollerini 2-0 mağlup etti. Puan farkını tekrardan 8'e çıkaran Sarı Kırmızılar gelecek hafta evinde Kayserispor'dan puan aldığı takdirde şampiyonluğunu ilan edecekmiş. Süper Lig'in 35. haftasında Trabzonspor Galatasaray derbisine sahne oldu. Papara Park'ta oynanan mücadelenin ilk yarısında gol sesi çıkmadı. 66. dakikada Sara'nın kullandığı kornere yükselen Abdülkadir Bardakçı kafa vuruşuyla takımını öne geçirdi. 84. dakikada sahneye Morata çıktı ve skoru 2-0'a taşıdı. Maçın kalan bölümünde gol sesi çıkmadı ve Okan Buruk'un öğrencileri sahadan 2-0 galip ayrıldı diyor. Bu sonucun ardından Sarı Kırmızılar ligde üst üste 5. galibiyetini almış. Puanını 86'ya çıkarmış. Trabzonspor'da 46 puanda kaldı. Galatasaray'la arasındaki puan 40. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı, hayırlı günler dilerim. Hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Videomu izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.